Bütün Elif oyuncularıyla siz Endonezya'ya gittiniz değil mi? Oradaki kanalın 25. yıl kutlamasına sizi çağırdılar ve inanılmaz bir ilgi oldu.
Evet, hatta havalimanından bile çıkamadık. O kadar bilgi vardı. Biz bilerek şey yapmadık, hani kendi sayfalarımıza falan, Instagram sayfalarında kimse paylaşmadı bir şey uçakla ilgili falan. Yine de öğrenilmiş bu. Böyle bir afişler falan asılmış hani 25. yıl için Elif oyuncuları geliyor diye.
Çok güzel.
Ondan sonra havalimanında karşıladılar bizi. Çok güzel bir deneyimdi.
<laughs> Ne güzel.
Biz niye yoktuk orada? Keşke bizim sezonda da bir daha gideydik ya.
<laughs> Bizim aile başka taraftaki bir aile olduğu için bizi dikkate almadılar.
Vallahi. Aa, ama yok
İlle varsa yoksa saray,
İlk yıl.
birinci
Yok ya, ilk
konak.
sezondaymış.
yıldı.
Bir de ilk sene biz yoktuk
Ha, ilk sene ben yoktum.
İlk seneydi.
evet. Ya ama haber verseniz yine gelirdik ya.
Ben üçüncü sezon.
Olmamıza gerek mi var yani Endonezya deyince.
Bir dahakine haber veririz artık.
Bir de bir 23 Nisan kutlamasına böyle dev bir yerde stadyum diye gördüm ben.
2 kere gittim. Stadyum.
Bosna Hersek'te seni çağırdılar, konuk ettiler.
Evet. Oraya 2 kere gittim 23 Nisan kutlamaları için ve orada şöyle bir şey yapıyor Yunus Emre Vakfı. Türkçeyi yaygınlaştırmak için çalışmalarda bulunuyorlar. Onun yardımı için gittim. Şey demişler, Türkçe öğreneceksiniz, size bir ünlü getireceğiz demişler çocuklara.
Hı hı.
Ve kimi istersiniz? Şimdi bir sürü kişi sunmuşlar, onlar beni seçmişler.
Ay ne
Elif gelsin.
Aa, ne kadar güzel bir şey yani.
güzel.
O, halk oylamasıyla, çocukların oylamasıyla seçilmek.
Ben orada, evet, ben orada okullara gittim, okullarda gezdim. Ondan sonra bir sürü şey etkinliklere katıldım. Ve son olarak da stadyumda bir gösteri yapılıyordu. Ben de orada çok önemli kişilerle tanıştım. Çok hoşuma gitmişti işte.
Ay canım.
Hatırlıyor musun kimlerdi? Hani devlet bakanları falan mı yoksa sanatçılar mı?
Yok, bakanlar falanla tanıştım. Bir de orada Mirza abiyle tanıştım. Orada bir şey, şarkıcı falan, oyuncu, ünlü biri. Mirza abiyle tanıştım. Orada böyle o zaman şey yaşamıştım bir kere, bakanlarla basın toplantısı yapılır ya, ona katıldım.
Kaç yaşındasın peki burada? 6-7 falan mı? Hani ha 7-8 yaşında.
8, 7-8 yaşlarındayım. Evet, yine oralardayım.
Olaya bak, harika ya.
Ve hani dediler ki tabii ki de, bu arada annem kesinlikle bana çok güveniyor. Dedi ki yapabilir mi dedi Özkan abi yapımcım. Yapabilir mi ki İzabel şimdi küçük hani bakanların arasında falan sokmasak mı? <laughs> Özkan abi dedi ki yapar dedi İzabel. İzabel'e güveniyorum, izle dedi. Yaptım. Hani çok kötü değildi bence. Ondan sonra Haluk abi.
Ama ne var canım, bakansa onun da bir işi var. Ha doktor, ha bilmem ne, yani
Aynen, evet, evet.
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 devlet idare ediyor diye farklı mı, çok mu farklı, öcü mü bilmem ne mi, Allah
Evet.
Yani Haluk abi işte Talya'nın babası orada diplomat, Türkiye diplomat işte.
Allah.
Evet.
Oradan zaten dedim ki
Ne şeker anlatıyor değil mi? Çok böyle oturdum dinliyorum.
Ha!
Çok güzel anlatıyor.
Çok
Ben oradan büyükelçi
Evet,
içselleştirmiş,
olmaya
evet, evet.
heyecanlı.
başladım. Büyükelçi olmak istemeye başladım orada geçtikten sonra.
Eyvah, bu Elif dizisi için kötü bir şey ama ayrılacak. <laughs> Diziden ayrılacak.
Ailem dedi ki istediğini yapabilirsin Isabel, hani emin misin dediler. Sonra Talia'yla falan konuştum, dedi ki Isabel ya hani 5 yılda bir başka ülkeye gideceksin. Dedim ki
Ha bu arada yapımcımız İnci'nin ailesi de biliyorsun büyükelçiliği böyle görevlerde bulunmuş.
biliyorum biliyorum, bilmez miyim? Hani çok büyükelçi olunca etrafta dedim ki büyükelçi mi olsam?
Olur öyle, insan çevresinden etkilenir.
Ama sonra dedim ki bir gün abam bana bir şey sordu. Dedi ki Isabel kendini hani bir odada bir insanlarla oturup bir şeye karar verirken görüyor musun dedi.
Ben tabak kırayım, tabak kırayım, yere atayım kendimi onlar.
Bazı insanların hayali olabilir ama benim değil. Dedim ki peki kendini ne olarak görüyorsun, ne yapıyorsun dedi. Dedim ki ben güzel bir şeyde set hazırlanırken bir havuzun başında senaryo okuyup ezber yaparken görüyorum ama dedim. O zaman Isabel bir düşün bunu sen dedi. Dedim ki yok ben yönetmen, oyunculuk, hani daha setle ilgili şeyler okumaya karar verdim.
Güzel bir soru sormuş ve uyandırmış seni. Ama şimdi sanıyorum kamera arkasıyla da ilgileniyorsun, öyle değil mi?
Evet, kamera arkasıyla ilgili yönetmenlik. Tamam, belki çok kolay görülebilir bizi izleyen kişiler de. Oyuncu ya hani oraya çıkıyor gülüyor bir iki kere. Ne kadar zor olabilir ya da yönetmen kayıt diyorsun bir şey yok. Çok farklı. Bunun da önemli şeyleri var. Herkesin kendine göre zorlukları vardır. Özellikle bu işte yanlış da doğru belli bir şeyde ayrılıyor. Bazılarının doğrusu bazılarının yanlışı olabilir. Daha karmaşık bir iş. Bu yüzden bunu öğrenmek istiyorum ve sinema televizyon okumak istiyorum.
Helal sana, çok güzel, çok güzel.
İyi yapıyorsun.
Çok mutlu oldum geldiğinize ve su gibi akıp gitti program. <laughs> Keşke daha çok vaktimiz olsa ve daha çok konuşsaydık.
Yok yeter, tadında bırakalım.
<laughs> Çok teşekkür ederim
<laughs>
Ne demek, biz teşekkür ederiz.
geldiğiniz için.
Çok teşekkürler.
Seninle aynı programda bulunmak benim için güzel bir şey.
Estağfurullah, çok mutlu ettiniz beni.
Canım benim.
İzabel'cim, yıllar sonra seni görmek çok çok mutlu etti beni.
Aa, benim için de.
Ben de çok mutlu oldum.
Ve şimdi İzabel'cim, bundan sonra Buradayım şarkısının İspanyolca versiyonunu seninle kaydedelim. Çünkü dizi müzikleri albümünü çıkartacağım bu senenin sonunda. Bir de böyle bir anımız olsun seninle. Olur mu?
Tabii çok mutlu olurum.
Harika.
Zaten İspanyolcaya benim de bir ilgim var. Öğrenmek istiyorum. Çok güzel bir başlangıç.
Öğrenmen lazım çünkü oralarda çok seviliyorsun.
Tabii ki.
Artık üçümüz bir kursa gideriz, <laughs> İspanyolca kursuna.
<laughs>
Bir de hediyem var size, bir dakika.
Aa, gerçekten mi?
Şimdi Murat Evgin hediye verirse ne olur? Ne olabilir?
CD olur.
Olabilir ya da böyle bir şey.
Şapka. <laughs>
Evet.
<laughs>
Aa, etle tırnak gibi olmuş, ayıramadım ya. Evet. Şöyle vereyim mi?
Çok şeker ayol.
<laughs> Şapkalarımızla bir poz verelim şöyle.